Allah. Baba. Gözlerim mi bozuk, ben mi yanlış görüyorum? Galiba kardeşim sen yanlış görüyorsun. Ben de yanlış görüyorum. Dur bir. Yine bakayım. Baba bu baba. Lan ben ne oğlum diyorum ya, sen kimsin? Lan baba. Benim Yaramaz bebe. Yaramaz bebe kim lan? Sen kimsin? Ben niye buradayım? Burası neresi? Baba kafayı mı yedin? Lan bir daha baba deme lan. Alo, sıkıntı mı var? Lan bana sıkıntı yok lan. Bende bir sıkıntı yok lan. Yok. Lan baba. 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 Baba kendine gel. Ben senin baban değilim. Ben senin baban değilim. Hem baba ne demek ya? Baba ne demek? Baba sen kafayı mı yedin? Bak kafamı falan yemedim. Lan niye böyle oldu? Dur ben doktoru arayayım. Bu niye oldu ya böyle? Valla bilmiyorum, acaba baba hafızası daha bir sıkıntı mı var mı bilmiyorum. Alo doktor mu? Yok anam, tövbe estağfurullah. Ya benim babam geldi de ölmüştür. Yani nasıl artık geri canlandı. Böyle beyin sıkıntısı var. Böyle baba diyoruz. Hiç takmıyor. Hafızası sıfırlanmış. Geliyorum hemen. Sakte koma be. Nani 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 nani. Ben geldim ben geldim. Bip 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 bip. Nani nani. Nani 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 nani. Nani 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 nani. Heh, hasta nerede? Yere bak. Aa, burada mı? Allah'ım yok uzaylı. Sen kimsin? Ben senin ecelinim. Tövbe estağfurullah. O ne? Ya Allah'ım bunun beyni algısı sıfırlanmış. Yani beyni içine <laughs> konmuş. İkiye bölünmüş. Nasıl lan? O yüzden her şey hatırlamıyor ama bir şeylerini gösterirseniz belki biraz hatırlayabilir. Böyle ilgilenin, sohbet edin. Baba çay var mı, sohbet edelim. Baba sen eskiden köye gidiyordun, çay içiyordun, bizi götürmüyordun. La öyle değil işte. Resimlerle de gösteriyor. Resim var mı? Bu telefona bir gitsin. Resim var mı? Ya bir dur dur daha ameliyata alıyorum. La 2 dakika burada masaya getir, sonra tedavi et. Doğru söylüyorsun lan. Beyin bravo. Evet şu an ona şeye soktuk. Şimdi bir şeyler söylerseniz galiba parmağını hareket ettiriyor.
Baba. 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 He, seni tanımadığı için seni algılamıyor şu an. Çünkü daha hem de baygın. He. Babana böyle çok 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 eskiden birisine görmesi lazım. Mesela atıyorum karı. Ha, karı mı? Lan babam evlenmedi ki. Eski karısı yani, ne bileyim. He. Anladım kardeşim. E bizim annemiz yoksa biz niye doğduk? Babamız doğurmuş bizi. Ya gerizekalı, tövbe estağfurullah. O zaman anamız ölmüş bizim. Biz anasızız. Babamız ölse babamızız. Biz de kalıyoruz. Allah'ım. Neyse. Hadi ben kaçan ki. Hori keke, boki keke, boki keke, boki keke. Dur gitme, gitme. Sen ona bak, bizimle kal lütfen, biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bunu bebeği sersen bebek yapar. Hadi bekle. Dur kafasına bir tane şapağı diyeyim. Göbek atarım. Tövbe estağfurullah. Çocuklar. Ara biraz aymaya başlıyor. Baba. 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 Arkadaşlar siz gelirse bu sese takmayın. Annem temizlik yapıyor. Yani karşım bilerek yapıyor. Ev süpürüyormuş sırca. Durum durum. Ya karşım dur. Bu ne kadar güzel top. İyi, iyi, iyi. İyi, gidiyor. Uf. Kızım. Kızım. Lan ne kızı? Lan kız mı var burada? Lan küçücük. Küçük. İyiymiş mi çocuğu? Aa! Kızım. Kızım. Lan dur, baban duymasın. Babam duymasın. Öyle geberdi. Aa, top var. Atıyor. Aa. Gol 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 gol. Bir tane kale ekleyelim. Kale kale kale. Hu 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 hu. Tamamdır. Şimdi atacağım. İyi. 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 Hadi gol. Lan sen babamla niye ilgilenmiyorsun? Gel lan buraya. He pardon, özür dilerim. Aa, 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 aa. Hayır. Aa, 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 aa. Oha çok gerçekçi. Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım, bir dakika. Aa.
Ben sonsuza dek böyle mi kalacağım? Ah. Ah, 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 ah. Oğlum ne oluyor lan? Aa, ne oluyor bana? Arkadaşlar bu çocuğu silelim. Silemiyor. Tövbe estağfurullah. Bunlar gitsin. Yaramaz bebe. Lan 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 lan. Lan ne oluyor bana? Ya Allah Allah, ne oluyor ya? Silelim. Oğlum çok donuyor lan. Neredeyse hareket ettiremiyorum. Bu nedir lan? Çocuklar siz iyi misiniz? Baba? Lan baba sen nasıl hayat? Baba kafa kanıyor. Onu bana kim yaptı biliyor musunuz? Kim baba? Robotik. Bana bir şeyler oluyor. Lan bu doktor nerede? Bilmiyorum. Babamız robotik öldürmüş. Aman o robotiğini aman geçeceğim. Evet bir sıkıntı mı var lan, ben yaptım. Allah senin belanı versin. Lan babam öyle. Baba zaten ölüyor pislik. O bıçağı batırmayacaksın. O. Hayır. O. Ah. Lan bu yaramaz bebek çok güçlenmiş. Sokaret kardeşim. Hiç kimse benim abimi öldürmez. Aslında biz kimin tarafındaydık biliyor musun? Hepsini sizin yanınızda yalan attık. O düşmanınız var ya, ondan. Babanıza da o olmuş, gebersin. Lan oğlum. Buna izin vermeyeceğim. Ne yaparsın lan bize? Hayır. Evet, gel lan. Seni o kardeşinin yanına gömeceğim. O kardeşini iyi oynarsınız. Oh, hayır. No. Lan. Oh, bu durum lan seni. Çek lan o bıçağı. Ama lan kalkamıyorum. Oh, hayır. Hayır. Pişmanım. Çok pişmanım. Son pişmanlık neye yarar? Sen gittin benim babamı. Düşmanlarımıza ortak mısın?
Allah senin belanı versin. O. Dıdıdıdım. Dım dım dım. Lan babamız ölmüştü, geri geldi. Yine geri geldi, onu öldürdüler lan. Lan. Böyle bir hayat olmaz olsun. Çok sinirliyim. Çocuklar, beni hatırladınız mı? Anne? Sen kimsin? Benim en güçlü formum yaramaz bebe. Sen gelmeden önce neler oldu neler. Az önce babam... Bir şey yok anne. Baba? Bir şey yok anne. Bir şey yok. Doğru söyle oğlum. Yok, yok, yok vallahi. <laughs> Doğru söyle çocuğum. Doğru söyle. Doğru bu. Babanı sevginin. Lan niye öldürdün onu? Diyecekti. Asla müsaade etmeyeceğim. Onu kaybettik. Sen gerizekalısın. Sen otistiksin. Niye söyledin gerizekalı? Ne? Ne? Ay. Ay bana bir şey. Hayır, hayır, anne, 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 dur, anne, anne dur. Dur sana ilaç içeceğim. İç. Neyse eski halimize dönelim. Lan orada birisi var sanki. Yok ne ya? Yoktur birisi valla. Yok, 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 yok. Birisi yok burada. Burada birisi yok. Yok burada, yok burada birisi yok. Yok, yok. Yok, yok, yok. Hayal gücünüz. Yok burada birisi lan. Ya burada birisi mi var ya? Yok burada hiç kimse. Anne. Burada hiç kimse yok, sen yanlış söylüyorsun. Plan tıkır tıkır işliyor. Lan. Gelerek yapmam lazım. Bıçağımı alacağım. Onun ağzına sıçacağım.
Aa, anne. Oh. Lan lan. Lan. Lan sen bunu kardeşime nasıl yaparsın? Aa. Hı? Hayır. Ulan sen bunu nasıl yaparsın? Öldüreceğim lan seni. O bıçağı batırmana izin vermeyeceğim. Öldüreceğim sizi. Pes etmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Hayır. Aa, kolum. Ah. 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 Hayır. Ah. Lan ne yapacağım? Çocuklar, bekle, bir tane iksir var. Onu hayatım ilk defa deneyeceğim. Dur çocuğumla çekeyim. Hokus pokus. İnşallah iyileşirler ya. Aa, iyileştiler. La çocuğum, senin bu hepsinin halin ne? Sorma anne, kolumu kopardı piç. Ne? Anne kemiğim gırtladı. Dur dur dur. Bir tane daha var. Dur kolum birazdan geri gelir. Heh, geldi. Sen iyi misin anneciğim? Ben iyiyim abi, bir şey yapmadı. Gel sen de. Alo. İntikam soğuk yenen yemektir. Bedelini ödeteceğim size. Boş boş konuşma. Neyse çocuklar. Her şey buraya kadar da yeter. İntikam soğuk yenen yemektir dedi kardeşim. Lan lan bir şey mi oldu? Sen. Aa, gel lan buraya. Ha sen ne yapabilirsin ki? Gel gel, ne yapabilirmişim gör. Çocuklarımdan beni daha güçlüyüm lan ben. Ha? Ha? Puh. Aa.
Hayır. Ah. Lan anne. Geliyorum. İzin vermeyeceğim buna. Bizden olsaydın şu an öyle bir şey olmazdı. Biz size bir şey yapmadık. Her şey buraya kadarmış. Hem de her şey buraya kadar. Ben yaramaz bebelerdenim. Hokus pokus uçanaruz. Aa, gidiyorum. Aa, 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 ah. Allah rahmetine kavuştu. Lan ne düştü? Ama siz iyi misiniz? Sizi iyileştireceğim. Ben sizdenim. Tamam. Aa, lan seni öldüreceğim. Dur dur, ben sizdenim. Annenizi iyileştireceğim. Robert. Lan başka yere gitti. Allah'ım. Lan benim şeyimdeki şey nerede? Ne şeyimdeki şey mi? Benim o benim mi? Gulu gulu gulu. Uhuhu. Ben alacağım. Hem de başaracağım. Hı? Lan. Eyvah eyvah ya babanım yine. <clears throat> Ulan yeter. Onu bulacağım. Bu. Zırttı. Elle. Aa. Görünmezmiş bu arada, görünmüyor. Lan. Hayır. Lan geri gelsene. Gelemiyorum lan. Hayır. Bilmeyen adam. Aslında siz şu an ölüsünüz. Bir kabusun içinde mahsur kaldınız. Nasıl oluyor lan bu? Bu nasıl oluyor?